Fonlara geçiş yaptığımızda hem e, Dopez'in geçtiğimiz günlerde YouTube'da e, yayınlamış olduğumuz bir videonun altına bir yorum atmıştı. E, bu yorumda işte fon yatırımı yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğini veya bu fon yatırımı yaparken işte e, neye göre yatırım yapmamız gerektiğini bir tarafımıza sormuştu. E, bu vesileyle tüm izleyicilerimizle bunları paylaşmış olalım. Öncelikli olarak sadece fon yatırımında değil, tüm yatırımlarda kendinize şunu sormanız lazım. Beklentiniz ne? Bakın yatırım yapmadan önce. Eğer ki beklentiniz ben benim param değer kaybetmesin, enflasyon karşısında erimesin, yani faiz yatırımından da biraz daha iyi olsa, biraz daha fazla yatırım get, yani kar getirsin diyorsak o zaman yapacağımız fonlar, yatırım yapacağımız fonlar mutlak getiri diye bir şey yok. Hatta bunu S P K yasakladı. Mutlak getiri hedefli diye e, adı değişti. Fonların çoğunun mutlak getiri hedefli fonlara yatırım yapmakta oldukça kıymetlidir. Bunlar neler peki? Biliyorsunuz para piyasası fonları e, her zaman böyle faiz benzeri, yani mevduat benzeri diyelim bir e, gelir elde ettirir. Çünkü zaten devlet tahvillerine yatırım yapar. Hani bu konuda zaten e, mevduat ürünlerine yatırım yaptığı için çok benzer getiriler elde eder para piyasası fonları. Bunun yanında bir de arbitraj fonları var. Eğer ki diyorsak ki paramız değerini korumaya devam etsin, enflasyon karşısında ezilmesin, ilk etapta bakmanız gereken iki ürün var fonlarda. Para piyasası fonları ve hisse arbitraj fonları. Bunlar çok benzer getiriler elde eder. Yeri gelir arbitraj fonları tabii ki daha fazla elde ettiği de olur ancak ortalama olarak çok benzerdir bu fonların getirileri. Şimdi bu vesileyle bir açacağım. Hem de siz de e, gözlerinizle görebilmeniz için. Şuradan hatta direkt para piyasasını seçelim ilk etapta. Mesela bakın son bir ayda en çok yükselen para piyasası fonu Tera Portföy'ün T P iki fonu olmuş. Bakın yüzde üç nokta doksan bir getirmiş. Devamında Avro Portföy'ün P R H, P R Y, M P L ve G sıfır altı olmuş. Şöyle aşağı yönlü bakıyorum. Bakın eksi getiren yok. Hepsi ortalama <clears throat> çok pardon. Hepsi ortalama üç doksanla bakın en kötü getiren de üç on beş getirmiş. Yani bu mutlak getiri ifadesi her ne kadar kullanılmasa da bir nevi mutlak bir getirisi söz konusu. Burada e, ancak bu fonlarda karınızdan da yüzde on yedi buçuk stopaj kesintisi olacaktır. Bunu bilelim. Çünkü e, biliyorsunuz fonlarda stopaj var ve e, yeni alım yapılan fonlarda da sattığınız zaman karınızdan da yüzde on yedi buçuk stopaj kesintisi olacaktır. Bunu unutmayalım. Nelerde stopaj yoktu? Bahsetmiştik. Hisse fonlarında stopaj yoktur. Çünkü hisse senetlerinde stopaj olmadığı için hisse senedi, hisse senedi yoğun fonlarda diyeyim. Hisse senedi yoğun fonlarda stopaj yok. Şimdi paramız değerini korumaya devam etsin dedik. Buradan arbitraj fonlarına geçiş yapacağız. Buradan Para piyasasını iptal edelim. Bakın mesela F S altı. Şimdi bunda da stopaj var. Çünkü bakın hisse senedi yoğun fon değil. Arbitraj serbest fon. Ancak yüzde dört nokta otuz beş getiri elde etmiş. Para piyasası fonundan daha fazla. Devamında baktığımızda B T C, bakın hisse senedi yoğun fon. Bundan stopaj da kesilmiyor. Yine para piyasası fonundan daha fazla elde etmiş. Yani B T C para piyasası bir fonundan daha fazla getiri elde ettiğini söylemek oldukça doğru olacaktır. Ama aralarındaki fark ne? yüzde on üç, yüzde üç nokta on birden daha az getiren para piyasası fonu yoktu. Ancak görüyorsunuz arbitraj fonlarında var. Ancak arbitraj fonlarında da eksi getiren yok. Çünkü niye? Arbitraj fonlar da spot piyasa, yani Borsa İstanbul'daki spot piyasa ile vadeli işlemler arasındaki fiyat fark-, farklılıklarını kullanarak kar elde etmeyi amaçlar. Ancak karları yüzde onları yüzde yirmileri de çıkmaz. O yüzden yüzde onlara yüzde yirmileri de, e, beklememek lazım. Ne demiştik? Bu iki fon param değerini korumaya devam etsin, mevduat karşısında ezilmesin, enflasyon karşısında ezilmesin diyorsak hisse senedi arbitraj fonları ve para piyasası fonları hedeflenebilir. Peki burada dedik ya, kendimize ne hedeflediğini sormamız lazım. Şimdi ihtiyacınız olan bir miktardır. Örnek veriyorum, her zaman zaten şiddetle öneriyoruz. Kredi kartınızın ekstresi kesildi. on günlük bir son ödeme tarihi var. on gün boyunca en azından fona yatırım yapabilirsiniz. Ancak böyle anlık olarak acil ihtiyacınız olan paralar olursa da hisse senedi fonlarında valör vardır. Aynı gün paranızı çekemezsiniz. Valör tarihine göre çekim yapabilirsiniz. Ancak para piyasası fonlarında saat bir buçuktan önce satabiliyorsunuz. Zaten saat bir buçuktan önce sattığınız takdirde para piyasası fonlarında da aynı gün, e, paranızı çekebilirsiniz. O yüzden bu da önemli bir fark. Bunu da söylemek istedim. Burada da arbitraj fonları aslında para piyasası fonlarına karşılık birazcık dezavantajlı durumda. Ancak buradaki valörde örnek veriyorum. Hemen hızlıca bakalım. B T C dedik. Hemen B T C'nin de detayını sizlerle paylaşalım. Bakın satış, satış valörü iki gün diyor. Saat bir buçuktan önce verdiğinizde iki gün sonra gerçekleşecektir oradaki satış işlemi. İki gün boyunca tabii ki paranız boşta beklemeyecek. İki gün boyunca da paranız aslında fonda beklemeye devam ediyor. Onu söylemiş olalım. Şimdi ilk etapta fonlarla nasıl yatırım yapılırla ilgili para piyasası ve arbitraja baktık aslında. Ama eğer ki diyorsak ki ben zarar etmeyi göze alırım ancak kar da iyi kar elde edeyim. Yani böyle hisse senedi arbitraj fonları, işte para piyasası fonları gibi cüzi karlar değil, iyi de kar elde edeyim diyorsak da o zaman şuradan arbitrajı silelim. O zaman bakacağınız şey e, daha riskli fonlar olacaktır. Yani burada serbest fonlar ve e, Hisse senedi fonları. Çünkü serbest fonların içerisinde hisse senedi var ancak hisse senedi yoğun fonlarda minimum yüzde seksen hisse senedi olmak zorunda. Ancak serbest fonları oradan çıkar, farklı ürüne girer. Adı üstünde serbesttir. O yüzden bu fonlara bakmak kıymetlidir. Görebileceğiniz üzere son bir ayda en çok yükselen fonlara baktığımızda ilk sırada Tera Portföy'ün T L fonu yer almakta. yüzde altmış yedi nokta yirmi altı bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bu fonlar nezdinde oldukça kıymetli bir yükseliş. T L Y fonunu H K M, D F I, T H V ve B L T takip etmiş. Ancak bakın burada görebileceğiniz üzere görüyorsunuz çok ciddi kuvvetli artışlar. Para piyasası ve hisse arbitraj fonlarının aksine çok ciddi yükselişler görmüşüz. Çünkü niye? Riskli varlıklara da yatırım yapıyorlar. Böyle olduğu için de düşüşlerde görürüz. Şimdi çok fazla tüm fonlara baktığınız için şöyle aşağı doğru iniyorum. Görüyorsunuz yüzde bir getiren de var, yüzde altmış yedi getiren de var. Ama görebileceğiniz üzere zarar eden de var. O yüzden kesinlikle ben zarar etmek istemiyorum diyorsak para piyasası ve hisse arbitraj fonlarına yöneleceğiz. Ama ben daha işte böyle riskli ürünlere yatırım yapabilirim diyorsak da fonlara araştırıp o doğrultuda yatırım yapmak lazım. Biz her hafta zaten bahsediyoruz. Bizim e, açıklamalarımıza beraber de şekillendirebilirsiniz. Şimdi T L'ye serbest fon çok güzel yükselmiş. Hatta şöyle son bir yılda baktığımızda yüzde dokuz bin yedi yüzlük bir artış görebileceğiniz üzere fonlarda bu çok zor e, karşılaşacağımız bir durum. O yüzden oldukça kıymetli. Neye bakmak lazım? Hemen şimdi T L'nin içine giriyorum. Bakın bizim için fonlarda grafik oldukça önemlidir. Adı üstünde fon. Herkes elinde bulunduğu yatırımı fona yatırır ve fon yöneticisi o yatırımlarla beraber yatırımları şekillendirir. O yüzden şu grafik oldukça kıymetli. Demek ki bu fonun fon yöneticisi fona güzel yatırımlar, yani nasıl desem fonda e, güzel yükselişe neden olabilecek hareketler yaptırmış. Yani burada görebileceğiniz üzere sert yönlü düşüşler olmamış. Zaten ne bekler yatırımcı? Ben fona yatırım yapıyorsam doğru yerden alsın, doğru yerden satsın, güzel ürünleri alsın. Hatta o fonun oluşturmuş olduğu likiditeyle beraber bir ürüne sert girsin ve o üründe sert yükselişler neden olsun gibi beklentileri olur. Nitekim T L'de de grafiğe baktığımızda herhangi bir sert bir düşüş görmüyoruz. O yüzden oldukça kıymetli. Burada e, içeride ürünlere bakabilirsiniz. Ne ürünler almışlar? Ancak şunu unutmayın. İçerdiği ürünler anlık içinde bulunan ürünler demek değil. Çünkü eğer öyle olsaydı kimse fonlara yatırım yapmazdı. Fonlar içerdiği ürünlere belli aralıklarla Tefas'a bildirir. Tefas da bunları on beş gün sonra, örnek veriyorum, yatırımcıyla paylaşmış olur. Ancak bize her zaman daha geçmişi gösterir. Ancak daha önce ellerinde ne tutmuşlar, ne var, işte içerisinde bulunan işte e, varlıklarda ne kazandırmış, onların hepsini görebilirsiniz. Görebileceğiniz üzere son bir ayda e, en çok yükselen e, En çok yükselen demiş, özür diliyorum. Son bir ayda T L'ye yüzde bir nokta, çok özür dilerim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Teknik bir durum var. Ee, devam edelim. Mesela son bin lira ne olmuş? bin lira son bir ayda T L'ye alan birinin bin lirası bin altı yüz altmış altı T L olmuş. Ancak görüyorsunuz dolar alanın yüzde bir nokta yirmi sekiz yükselmiş. Euro yani Borsaİstanbul alanınki düşmüş. BIST otuz hisselerine yatırım yapanınki düşmüş. O yüzden oldukça kıymetli. O zaman biz ne diyebiliriz şu an burada? Bakın çok aslında iki artı iki dört ederlik bir durum. Borsaİstanbul düşmesine rağmen T L fonunda bu kadar ciddi bir önde artış olmuşsa demek ki, e, T L'yi yönetenler doğru bir şekilde yönetmişler, yönetmişler. O yüzden oldukça kıymetli. O yüzden tebrik ediyoruz. Ancak bazı fonlar var ki içerisine ürünü alıyor, bırakıyor. İçindeki ürünler yükselince fon da yükseliyor doğal olarak, düşünce düşüyor. E bunu zaten yatırımcı olarak sizler de yapabilirsiniz. Bunu nereden anlıyorsunuz? Bakıyorsunuz Borsaİstanbul düşüyor. Hisse senedi fonu diyelim. Fon da düşüyor. Borsaİstanbul yükseliyor, fon da yükseliyor. E ben ne beklerim dediğim gibi fon yöneticisinden doğru yerde alsın, doğru yerde satsın. O zaman aynı ürünü alıp bir de böyle ürünün geçmişine baktığımızda her bu açıklandığı zaman aynı ürün e, bir ses kesintisi oldu galiba. Yayında bir durum oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesela ne bekleriz demiştik? E, doğru yerden alsın, doğru yerden satsın. Bu da buralarda aslında ters bir korele olmuşsa, yani Borsaİstanbul düşerken hisse senedi fonu artmışsa demek ki doğru yerde alınıp doğru yerde satılmış. O da oldukça kıymetli. Bunlara bakarak fon yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ürünü alıp zaten içerisine koyacaksa ben niye bir de ekstradan fon yönetim ücreti ödeyeyim yatırımcı olarak fona? Onu zaten ben de yapabilirim. O yüzden fondan beklentimiz hep bu olacaktır. T L'ye de bu anlamda oldukça kıymetli diyelim ve fonları bitirelim. Dediğimiz gibi yayın sonunda tüm sorulara bakmaya devam edeceğiz.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve bizi takip etmeniz oldukça önemli. Tüm soru ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Sizin de görüşlerinizi duymak çok isteriz. Esen kalın.